Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Esenlikler, esen olsun, esen hu, imtiyaz insanlar, yüreğimdesiniz. Yine orijinal kaynakta arkadaşlar. Orijinal kaynakta Türk Turan tarihimize ait yine belge okuyacağız. Filistin, Filistin. Bakalım arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar bin sekiz yüz elli yedi yılına ait orijinal bir kaynaktır. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Şimdi bizler yön olarak, yön olarak tanınmış yurt olan, yurt olan Josue'nin, Josue'nin aynı Aşil gibi Truva'yı fethi, Truva'yı fethidir. Bu Truva ülkesi yurdu Palislerin, Palislerin diğer adlarıyla Pelaskeslerin, Pelaskların, Pelaskeslerin yeridir. Yeridir. Arkadaşlar çok iyi. Palistan, Palistan ismi çağrışım olarak Palistin'dir. Palistin'dir. Yani Filistin. Yani Filistin. Anak An, Anak An burayı uygar hale getirmiştir. Anak An uygar hale getirmiştir. Bu Anak An isminden, isminden Kanan, Kanan ismi meydana çıkmıştır. Kanan ismi meydana çıkmıştır. Yazın bir kenara. Yeterli derecede burada halkın sayıları, sayıları yeterli derecede burada halkın sayılarını okudukça Josué, Josué yenilen, Josué yenilen bu halkın çok büyük bölümünün soy, kök olarak <clears throat> kök olarak Hint Tatarlar olduğudur. Hint Tatarlar olduğudur. Josue'nin de bunu bildiğidir. Josue'nin de bunu bildiğidir. Yazın bir kenara. Sonuç olarak, sonuç olarak gördüğümüz Sind ile Ganj'ın arasındaki zat, zat veya jat, Sind'deki, Sind'deki Romnia ırmağı, Tibet'teki Lebüsyenler, Sikkim'deki, Sikkim'deki Multanlar, Multanlar, Heviyenler, Hevila, Hevilalar, Avalar, Arvadiler, İndoçin'deki, İndoçin'deki Iravadi, Iravadi, buradan, buradan Mahakathi, Mahakathi, Menci, Menci veya Mançur olan, Mançur olan Büyük Kataylar. Büyük Kataylar. Bunlar hep Tatarlar arkadaşlar. Büyük Kataylar.
Bu da Çin'in kuzeybatısıdır. Bu da Çin'in kuzeybatısıdır. Zat. Zat kişi ismi olup şüphesiz güneşin oğlu olan Hintli Kuri'dir. Hintli Kuri'dir. Bu kaliteden, kaliteden doğan isim Kir Zat Haim'dir. Kir Zat Haim'dir. Bu da erdemli bir, erdemli bir temelini atmış olduğu Sem Saba'dır. Sem Saba'dır. Hintlilerin tanrıçasıdır. Hintlilerin tanrıçasıdır. Kır Zatsana, Kır Zatsana şehrindeki kahinler Kudüs'ün kahinleri olmuşlardır. Kudüs'ün kahinleri olmuşlar. Yazın bir kenara. Aynı İbranice'deki Kir Zat Arba, Kir Zat Arba kahinleridir bunlar. Kahinleridir. Bunların bazılarının isimleri Togarmalı, Togarmalı Esseni, Tibetli Lebusiyen'dir. Lebusiyens'tir. Lebusiyens'tir. Hepsi Türk Turan'dır. Hepsi. Togarma. Tibetliler. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? İşte böyle bir şeyler arkadaşlar. Orijinal kaynaklar işte. Kim kimdir? Pelasglar. Pelasglar. PALİS-TİN. Palistan. Arkadaşlar tan kelimesi dünyada her zaman Türk'ün adıdır, yeridir. Her tarafta arkadaşlar. Her tarafta. Türk'ü belirtir. Türk'ün olduğu yeri belirtir. Türkistan. Türkistan gibi arkadaşlar. Her tarafta ya da baştan başlar ya sondan başlar. Türk, Türkçe yapışıktır, bitişiktir. Unutmayın arkadaşlar. Ekleme ederiz baştan sondan. Değişmez. İşte dedim ya arkadaşlar, binlerce Türk ismi vardır. Binlerce arkadaşlar. Yerine göre değişir. Söyleniş biçimde ya. Söyleniş biçiminde işte Palistan. Palistan, Pelasglar. Hepsi Türk Turan'dır. Tatar'dır ya. Ben burada hepsine saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Saygılarımla.